Bulduk kendisini şimdi bakacağız. Yani e, bütün e, sesleri çıkarıyormuş Onu bir göreceğiz. Burada gördüğümüz motorların ve görmediğimiz arabaların seslerini çıkarabiliyor musunuz? Arıyorum abi. Mesela neler var? Mesela Suzuki var, binlik Suzuki. Yamaha 115 var. Evet, ne anlayacağım onu binlik olduğunu sen çıkar. <laughs> Suzuki var motor. Tamam. Yamaha var. Tamam. Traktör var. Traktör. Evet, traktör var. Mustu bir var, Tra şey var. Transit var. Peki. Şahin var manifortlu Şahin. Valla mı? Evet. Su Peki, motoru var. Bir mesela transitten başlasak olur mu? Olur. Tamam. Bu transit. <laughs> Bu transit. <laughs> traktör alalım bir de. Bu da traktör. <laughs> gaz da çekiyor. evet abi. Allah Allah peki Suzuki'ye geçsek binlik miydi Suzuki? Evet binlik. <laughs> Sözü ne yaptın ya? ben <laughs> <laughs> en son 500'lüğünü <beş> duymuştum. <laughs> Başka ne vardı? Yaman Şahin. E, Şahin. Manifotlu Şahin. Bir dakika dur Şahin burada var. Onu evet. ayrı bir test ederiz. Olmayanları bir duyalım. Yamaha 115 burada olmayan. <laughs> otobandan geçişi bu. Bu da Suzuki'nin otobandan geçişi. <laughs> Peki şimdi e, şurada bir Suzuki var. O kaçtık abi? Binlik bir sesini bir duyabilir miyiz? Şöyle değil. Dur. Bak sese bak. <laughs> şimdi bir de Fevzi'den duyalım bakalım. <laughs> lan, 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 lan. <laughs> lan VAM VAM Aynı ya. Rölantisi bile tutuyor <laughs> Abi manifoldlu değil mi bu şahin? Bir çalıştırabilir miyiz? motorun çalışma sesinde o. manifoldlu suydu. Şimdi e, istop edelim abi. <gülüyor> <gülüyor> Aynı yer o bile tutuyor harbiden. <laughs> Gel abi bir de. Bu neydi abi? Bu kaçtıktı abi? Bir çalıştıralım abi. Bir bak bak. markada var mı sende? Var. Peki onu alalım. Lan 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 lan. Bunun da rölantisi tuttu değil mi? Peki Fevzi motora kuş kaçma durumu oluyor mu? Yok <laughs> <Aa, öyle abi>. yok <laughs> Su motoru var bir de. Su motoru ana. Fevzi <laughs> <laughs> kaç yaşında bunu fark ettin? 10 yaşımdan beri var abi. 10 yaşımdan evet. beri motorlarla uğraşıyorum evet. diyorsun ha? Sadece peki başka ne sesler var? Başka... ...lastik havasını indiriyor? Valla mı? Evet. Bir indirsen mi <laughs> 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 Çok iyi ya başka? <laughs> başka bir de sprey var. Sprey? Ne yapıyorsun onu? <laughs> <laughs> Allah'ını <laughs> <laughs> Ödüm <laughs> Peki bu yani sende e, hastalık seviyesinde mi yoksa böyle merakından mı ben bu sesleri çıkarıyorum Hastalığı oldu. Motor. Motor hastalığı var bende. Allah Allah. Evet motor sevgisi var. Zaten ustamın da motoru var. Onunla öyle tanıdıyorum evet. diyorsun. Ha. Baktım ki motora binemiyorum gece evde kendi kendime. <laughs> <Öyle, gülüyor> Yani evde anne baba bir laf ediyor mu oğlum gene motorla oynama abi. Bir şey demiyorlar. Valla Yok. Peki okulda falan ya da kapalı bir alanda kimsenin okulda, beklemediği bir alanda hiç. Okulda küçükken yapıyordum. Çocuklar arama biletler Ne bir de milleti alıp taşıyor muydun arkadaşlar? Hadi bir gezdirsene beni. Gezdireyim. <laughs> Adam ne dedin? De. Manifortlu Şahin'le. Evet şimdi hadi gezelim bakalım. Şahin'le geziyorum. Açıl abicim şöyle açıl açıl açıl. Biz Şahin'le geziyoruz. <laughs> Bir de ile götürsene geri. <laughs> i̇kiyle gel. Arkasına gezelim o zaman motorla. Bunda mı? Ya, Yok şimdi... abi tırsıyorum ben ondan. Bu daha güvenli. <laughs> Çok iyiydi Fevzi. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah motoruna kuş kaçırmasın. <laughs> Allah zevar vermesin. Size de teşekkür ediyoruz hepinize. Arkadaşlar sağ olun. İşte Gaziantep'li görüyorsunuz böyle sıcak. Efendime söyleyeyim motoru sıcak soğumuyor. <laughs> Hızı yapıyor. Sağ olasın hepimizin. Görüşürüz. Biz ne yapıyoruz şimdi? Her şey yolunda ekibi olarak Gaziantep'imizde böyle e, ilginç. E, sizi böyle izlerken tebessüm ettirecek. Her şey yolunda diyeceğimiz güzellikleri gezmeye devam ediyoruz. Keydal yukarı. Peki oraya gidecek. <laughs> वन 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 वन